Bismillahirrahmanirrahim. Evet, yine Muhyiddin İbn Arabi Hazretlerinin Hakikat Yolcusuna Kılavuz, Allah yolundaki müride nasihatler. Hay kitaptan çıkan ince bir kitap. O kitaptaki konulardan bir fasıl okuyoruz. Bu sohbetimizde böyle yapıyoruz inşallah. Velilerin manevi hallerin kapısında bulundukları sırada Allah'ın onların elinden zuhur ettirdiği kerametler. O kerametlerin en büyüğü ve en kıymetlisi halvetlerde ve celvetlerde zillet üzere olmaktır. İster yalnızken, ister halk arasındayken zillet, hor, hakirliğini kabul etmek. Yani herkesi kendinden üstün göreceksin. Kendini bir yerlere oturtmayacaksın diyor. Hep zillet halinde. Ben bilmem, ben acizim, ben horum, diğerleri benden daha kıymetlidir. Öyle ya. Yine anlatılır. Allahu Teala Hazreti Musa'ya yeryüzünde en aciz, zillet içerisinde olan varlığı getir yanında, huzuruma getir der. Hazreti Musa gezer, bakar, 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 acaba öyle bir varlık kim? Bir yerde ifade edilir, anlatılır bu. Bir yerde bir köpek görür. Uyuz, tüyleri dökülmüş. Herhalde der, en zillet içerisinde hor, aciz Allah'ın varlığı budur. Tasa ipi bağlar kafasına, boynuna, alır köpeği, Allah'ın huzuruna gelecek. Giderken yolda aklı başına gelir. Ya der, ben bunu en aciz, zillet içerisinde hor, hakir bir varlık diye aldım. İpi boynuna bağladım, tasmayı. Gidiyorum ama hakikatte Allah'ın karşısında en aciz, hor, hakir benim der. Ondan sonra kendi boynuna takar o ipi, tasmayı, Allah'ın huzuruna öyle gelir. İmtihandan kurtarmış olur yani. Eğer o köpekle gelmiş olsaydı Allah'ın gazabına düçar olacaktı o zaman. Ya. İşte burada da ister yalnız, ister insanların, varlıkların içerisinde en zillet üzere olduğunu bir insan sufi kabul edecek. Allah'la birliktelik halinde iken nefsleri gözetmek de o kerametlerdendir.
Vakitlerde zuhur eden varidi kabul etme de Allah'la birliktelik adabını korumak da o kerametlerdendir. Şimdi burada keramet deyince insan hani olağanüstü harikuladelikleri bir şeyler, insanların genelinin yapamadığı bir şeyleri ishar etmek işte. Havada uçmak, suda yürümek gibi bunları keramet addediyor ya insanlar. Burada diyor ki bakın en önemli keramet neymiş? Nefsi gözetmek. Nefsin hallerini gözetmek. Kalbe gelen varidi, gönüle gelen varidi Allah'la birliktelik adabını korumak. Onu gözetmek. En büyük kerametler bunlardır diyor. Her halde Allah'tan razı olmak da o kerametlerdendir. Yani her halükarda elhamdülillah diyebilmek, Allah'tan razı olmak, bu da bir keramettir diyor. Allah tarafından her iki cihanda da ebedi mutluluk müjdesi almak da o kerametlerdendir. Farklı gayb derecelerinin bilgisine sahip olmak, yani yerler ve beldeler ile oraların halkının işleri gibi ancak gidip görmekle müşahede edilen duyulur alemine ait gaybın bilgisine, duyularla algılanması adet olmayan, gözle görülmeyen nurdan ve ateşten yaratılmış özel bedenler olan melekler ve cinler alemine ait ruhani gaybların bilgisine, yakaza halinde görülen hayal alemi gibi cesede ait gaybların bilgisine, bu hayal aleminde görünen şeylerle neyin kastedildiğini bilmekten ibaret olan cesede ait manevi gaybların bilgisine, yoğun bir şekilde terkip edilmiş olan ve şeffaf ve latif bir şekilde terkip edilmiş olan alemlerle murad edilen şeyin sırrını bilme demek olan cisme ait gaybların bilgisine, yıldızlar ve diğer nurlar gibi nurani gaybların bilgisine, cennetler gibi ışık ve bölgelerin gayblarının bilgisine, cehennem ve içindekiler gibi karanlığa ait gaybların bilgisine, ruhani müheyyumuna, tevdi edilen şeyin gayblarının bilgisine, ilim, irade ve kader gibi manevi gaybların bilgisine, marifetler ve ilahi inişler gibi ilahi gaybların bilgisine sahip olmak da o kerametlerdendir. Bütün bunlar keramettir. Bu kerametlerden duyusal keşif hariç, duyu organlarıyla yaptığın keşif hariç, diğerlerinin tamamı seçkinlerin kerametleridir. Evet, duyu organlarıyla yani görmek, tatmak, işitmek, bu manada yapılan keşifler hariç, bunlar diyor diğer o seçkinlerden olmayanlar da bu keşifleri yapabilirler. Ama duyu organlarının dışındaki keşifler seçkinlerin keşifleridir, kerametleridir. Duyusal keşif sıradan halka aittir.
Yerin dürülmesi de onların kerametlerindendir. Onlara ashabül hatve yani adım sahipleri denir. Su üzerinde yürümek ve havada süzülmek de onların kerametlerindendir. Bu keramet kendi iradelerinden çıkmakla zuhur eden manevi etki kuvvetleri ile bedenleri üzerinde hakimiyet kuran himmet sahiplerine aittir. Evet, böyle suda yürümek, havada uçmak, bunlar kendi bedenlerinin bağlayıcılığından, tesirinden, tabiatın, unsuri yaratılışın tesirlerinden arınmakla mümkündür. Kainattan yani çalışıp kazanmaksızın alemden yemek, hitabetler yani uzak mesafelerden birisiyle konuşmak, kinayeler yani uzak mesafelerden birbirleriyle işaretleşmek, lika yani normal olmayan yollardan manevi buluşmalar, ilahi isimlerin bilgisine sahip olarak veya sırf sadakatten dolayı ilahi yaratma fiiline ait isimleri yani duyulur aleminde var olmayan bir şeyi meydana çıkarmaya ait isimleri kullanma da onların kerametlerindendir. Çok incelikler var bakın. Çünkü senin tarafından Bismillah, Allah'ın adı ile sözü Allah için kün yani ol emri gibidir. İşte o idrake vardığında sen Bismillah ya da Biiznillah dediğin zaman neyin olmasını istersen o şey olur. Ama tabii o kemalata vardıysa o kişi. Yaratma isimlerini kullanan bazı arifler buna işaret etmişlerdir ki bu doğrudur. Sema esnasında dönerken ayağı bir ağaca takıldığında ağacı kökünden söken ve eliyle duvara vurup onu ikiye yaran kimse de olduğu gibi bedenlerinde ortaya çıkan güç de onların kerametlerindendir. Çünkü artık Allah aşkıyla vecde gelmiş. Nefsini, tabiatı, unsuri yapısının kendinde izi kalmamış. Bu kişi ayağı bir ağaca takılsa ağacı kökünden söker. Eli bir duvara çarpsa duvarı olduğu gibi yıkar. Çünkü oradan kendinden açığa çıkan o güç, kuvvet artık ondan değil, Allah'tan olan bir güç, kuvvet. Allah'ın onda açığa çıkarttığı, Allah'ın tecelli etmesiyle açığa çıkarttığı bir güç, kuvvet. Onlardan bazı kimseler vardır ki düşmesi için parmağıyla birine işaret etse, şöyle yapsa, parmağıyla işaret etse o kişi yere düşer, yuvarlanır. Veya diğer bir şahsın boynuna işaret ederek vurursa o işaret olunan kişinin kellesi uçar. İşte o makama gelen insanın açığa çıkan hikmeti, hakikati budur. O kişinin kellesini parmağıyla vurduğu anda kellesi düşer. O kişi ölür diyor yani. Ölür.
Alemin tamamına hayatın yayılmasının sebeplerle meydana gelen şeyin sebepler üzerindeki duruşunun keşfi, düşünmeksizin basiret gözünün şeylere nüfuz etmesi, icadul madum yani henüz şehadet aleminde maddi varlığı yok olan bir şeyi var kılma, ihtiyaç sahibi tarafından ne söz ne de davranışla bildirmeksizin, gerek bir insan eliyle ve gerekse insan eli karışmaksızın insanların ihtiyaçlarını karşılamak ve eşyanın hakikatlerini birbirine dönüştürmek yani simya seçkinlerine mahsus kerametlerdendir. Bu keramete vakıf olan, vasıl olan kişi simya ilmini elde etmiştir. Emir Sultan Hazretlerinin işte Nilüfer Deresi'ne 40 katır küfelerle gönderip oradaki çakılları doldurun deyip sonra onu götürün padişaha demesinde olduğu gibi padişaha götürüldüğünde Yıldırım Beyazıt Han'a ne oldu? Bütün o çakılların hepsi altın oldu. İşte simya ilmine vakıf olan kişi maddeyi istediği şeye dönüştürür. Tabi bunu yaparken Allah için yapar. Bir şeyi oradaki Allah'ın gücünü, kudretini ispat için yapar. Kendi nefsi için değil. Nice ehlullah vardı, nice ihtiyaç sahiplerine taşları altına çevirir, ihtiyaçlarını giderirdi ama kendi yokluk içinde, yoksulluk içinde yaşardı. Kendi nefsi için yapan o şeyi kaybeder zaten. O simya gücünü kaybeder. Kalkar ortadan. Onun için burada nefsiyle buraya çıkılmaz. Sana bu anlatılanların tamamını toplayan prensip şudur. Kim mahlukatın nefislerinde veya kendi nefsinde bulunan adetlerden kendisinde olan bir adetin perdesini yırtarsa, şartlanmalarından kurtulursa, Allah da o adetin mukabili bir adetin perdesini o kişi için yırtar. Sıradan halk katında buna keramet denir. Seçkinlere gelince onlara göre keramet, nefslerindeki adetleri yırtmaları için Allah'ın yardımının onlara yardım ve kuvvet bağışlamasıdır. Bizim katımızda da keramet budur. Halkın genelinin keramet olarak adlandırdığı şeye gelince Allah erleri olağanüstü hal ile ilahi tuzağa düşmüş olan istidraç ehlinin o olağanüstü hali göstermekte kendileriyle ortak durumda olmalarından ve o olağanüstü hallerin kendi amellerine karşılık gelmesinden dolayı buna tenezzül etmezler. Evet, Allah ehli, çünkü istidraç denilen Belli bir nefis terbiyesi, tezkiyesiyle elde edilebilecek olağanüstü haller vardır. Bugün Hindistan bölgesinde çoğunlukla Hinduizm, Budizm dinine mensup olanlar içerisinde de günlerce hiçbir şey yemeden içmeden yaşayanlar var. Havada uçanlar var. Suyun üstünde yürüyenler var. Ama onların yaptıkları ne? Ruhlarının gücünü açığa çıkarmak için nefislerini tezkiye etmek, unsuri yaratılışın tesirlerinden kendilerini arındırmak. Bunu kim yaparsa bu sünnetullah kanunudur. Bunu kim yaparsa işte o havada uçmak gibi, suyun üstünde yürümek gibi bu olağanüstü haller açığa çıkar. Ama onların bunlara vakıf olması istidraçtır. Tuzaktır yani. Allah'ın tuzağıdır, mekr. Allah onlara da buradan tuzak kuruyor işte. İbn Arabi Hazretleri diyor ya, hele o gün geldiğinde, toz duman dağıldığında görürsün bindiğin at mıdır eşek midir? Altındaki o bindiğin şey, o bineğin at mıdır eşek midir? Aslında bunu söylüyor. Bu sözü bunun için söylemiş. Yani o istidraç gösteren insanların o hallerine bakıp da sakın ha aldanmayasın. Onları da Allah dostu velilerin yaptığı gibi havada uçuyor, suda yürüyor görüp onların hallerine aldanmayasın. Onlar da kendi hallerine aldanmasınlar. Çünkü Hakk'ın huzuruna çıkıldığında işte toz duman dağılmış oluyor. Hakikat ortaya çıkıyor. O zaman görürsün diyor altındaki bindiğin at mıdır eşek midir? Yani bu hallere ermeye Allah'ın izniyle, Allah'ın rızasıyla hak yoldan mı ulaşmışsın? Yoksa şeytan mı senin orada yardımcın olmuş? İstidraç denilen haller şeytanın da o kişiyi bilmeden yardımıyla olur. Evet. Onun amellerinin karşılığı olmasından da korkarlar. Evet, yani bu gösterdiği kerameti, aman işte Allah'a karşı güzel ameller işledim ya, onun karşılığı Allah bana böyle bir güzellikler verdi, olağanüstülükler, bundan korkarlar. Çünkü Allah'tan karşılık istemez. Bunu yapan kişi Allah'a Allah rızası için yapar. Bir karşılık için yapmaz ki. Ne cenneti elde etmek için, ne bir mükafat kazanmak için, ne dünyalık kazanmak için. Bunların hiçbiri yoktur bu gayesi. Sırf Allah için, Allah rızası için yapar. Çünkü amellerin karşılık yeri ahiret yurdudur. O karşılıklardan bir şey dünyadayken ortaya çıkarsa amelimize karşılık olmasın diye ondan sakınırlar. Tabi dünyada karşına çıkarsa bir şey, bir güzellik Allah bu amelinin karşılığını dünyada vermesi demektir ki hakikaten bu hakikate vakıf olan kul bu dünyada bu güzelliği istemez ki. Ahirette Allah ne verecekse bana nimetler, güzellikler versin. Dünyadaki dünyada kalacak yani nihayetinde. 3 günlük dünya.
Bu konuda pek çok haber nakledilmiştir. Kerametle birlikte korku nasıl mümkün olabilir? O halde o bizim katımızda keramet değildir. Ancak olağanüstü bir durumdur. Şayet o olağanüstü durumla beraber ahiret karşılığının artacağı ve eksilmeyeceğinin ve onun perde olmak için gönderilmediğinin de müjdesi geliyorsa o zaman o keramet adını alır. Evet, böyle bir müjde de geldiyse, evet dünyada da sana ey kulum bu nimeti verdim nasibi, ama ahiretten bunu verdim diye dünyada ahiretten bir şeyin eksilmeyecek. Ahirette sana vereceğim diye Allah'ın bir müjdesi geliyorsa işte o zaman o keramet adını alır diyor. Gerçekte asıl keramet o müjdedir. <clears throat> Allah erlerinin kerametleri sayılamayacak kadar çoktur. Ancak biz detaya girmeden sadece ana kerametlere işaret bulunduk. Böylelikle kendisine bir keramet gelen şahıs bu kerametin türünü bilsin. Su ve bal fışkırtmak, yemeği çoğaltmak ve benzeri gibi ki bunları bizim İcadül Madum ve Bismillah konusunda söylediklerimiz içinde bulabilirsin. Diğerleri de böyledir. Onların kerametleri hakkında bu kadar yetinildi. Onların kerametleri hakkında bu kadar söz söyledikten sonra şimdi de onların menzil ve münazelelerinden bahsedelim deyip başka bir konuya geçiyor. Onların menzillerine gelince onların biri Hakk'ın kendilerine, diğeri kendilerinin Hakk'a indikleri iki menzilleri vardır. Fütuhat'ta bunları okuduk, hatırlıyorsunuz değil mi? Kendilerinin, Hakk'ın kendilerine indiği, kendilerinin Hakk'a indiği. Yani kulun Hakk'a inişi yükseliş şeklinde. Hakk'ın kula inişi iniş. Nüzul, iniş, uruç, yükseliş. Hakk'ın indikleri iki menzilleri vardır. Münazereleri ise birdir. O da onlar nüzul ettiklerinde Hakk'ın da onlara nüzul etmesi ve berzahlardan bir berzahta karşılaşmalarıdır. İşte buna münazele, karşılaşma deniliyor. Fütuhat'ta yakın zamanda bunları tek tek okuduk. Münazele, şu menazele, bu münazele. Yani Hak ile kulunun karşılaştığı yer bu iniş çıkışta. Bu menzillerin sonu olmadığı gibi bu münazele mertebelerinin de sonu yoktur. Benim maksadım ise kısaca tembih mahiyetinde olup onları uzun uzadıya açıklamak değildir. Burada menzillerde seyir etme konusunda kullandığım hak tabiri ile kastım ise Allah dostlarının nefislerinden fani olduklarında ve gaybet haline girdiklerinde Allah Teala tarafından kendilerine indirilen lütuflardır. Allah bizi ihsanı ile o ilimden faydalandırsın ve bizi o lütufların sahibi kılsın. Amin. Bu münazeleler, bu menziller fütuhatta detaylıca izah edilmiştir, ifade edilmiştir.